Bir şey olamaz. Şu anda şarkı söylememe imkan yok. Yani çok özür dilerim. Bir saniye biraz dinlenelim.
Sibel Can'ın zor anları.
Nefes almak dünyanın en önemli şeyi. Bunu bir kez daha anladım. Ya öleceğim zannettim.
Ölmekten korktu.
Fenalaştı, acayip havasız bir durum.
Neden fenalaştı? Ünlü şarkıcı Sibel Can ölümden döndü. Sahnede fenalaşan Sibel Can konsere ara vermek zorunda kaldı. Az sonra bu akıl almaz manzarayı ekranlarınıza getireceğiz. Ama önce Sibel Can'ı sahne arkasında yakalıyoruz. Konu Hülya Avşar'ın bikiniyle yakalanması.
Papatya baharında, gökkuşağı altında, nefesinle ısınırken, dokunuşunla uyurken.
Süperdi, bayıldım. Gurur duydum ondan.
Mavi tura çıkacaksınız, siz de yakalayacaklar zannediyorum.
Ama ben yani daha yani normal açıklarda olacağım. Açık denizlerde buluşacağım.
Bunu da öğrendikten sonra yakalarlar diye tahmin ediyorum.
Yok, beni yakalayamazlar.
Yakalandığını unuttu. Sibel Can bikinisiyle haber magazin kameralarına yakalandığını çok çabuk unutmuştu ama.
Bu dünyayı yakacak mısın? Bana aşık olacak mısın?
Hemen hatırladı.
Balkona çıkmaya tövbe ettim artık. Geçenlerde yine balkonda kitap okuyordum. Bu sefer bikinimi unutmuştum. Bir sabahlığım vardı üstümde. Kitap okurken yine yakalanmışım ama neyse yani.
Son bikinili görüntüm.
İlk ve son görüntü olacak. Bu yazın ilk bikinili ve son bikinili görüntüsü olacak umuduyla diyelim.
Ünlü şarkıcı haber magazin ekibinin kendisini ilk ve son kez görüntülemeyi başardığını söylüyor ve ekliyor. Balkona çıkmayacağım. Ancak kendinden emindi Sibel Can ya da haber magazin ekibinin kendisini tekrar yakalama ihtimalinden korkuyordu. Doğurdukça güzelleşiyor.
Yakalansam da önemli değil. İnsan kendine dikkat etmeli. Ben de dikkat ediyorum. Ve Allah tarafından Hülya'da da aynı şekilde vücut yapımız çok düzgün. Doğurdukça güzelleşiyoruz bildiğiniz gibi.
Peki kim daha güzel efendim?
<laughs> Ben göremedim ama herkes beğenmiş.
Peki kim daha güzel efendim?
Ya Hülya da çok güzel. Herkes çok güzel bence. Herkes ayrı güzel.
İkisi de birbirinden güzel, ikisi de iyi birer anne. Ancak son günlerde yuvaların birinde çatırtı sesleri mi geliyor nedir diyoruz, Sibel hayır diyor. Henüz boşanmıyor.
Her ailede mutlaka bir sürü şeyler yaşanıyor. Kendi içinde çözmeye çalışıyorsun. Mutlaka tatsızlıklar oluyor. Yani olmuyor desek yalan olur. Ama şu anda öyle bir şey yok.
Buraya kadar her şey yolunda gidiyor. Ünlü şarkıcı büyük bir neşeyle sahneye adımını atıyor.
Ne içemezsin olmayınca olmuyor.
Derken havai fişekler patlıyor, Sibel Can muhteşem görünüyor ancak bu görüntü ünlü şarkıcıya pahalıya mal oluyor. Zor anlar.
Şarkı söylemiyorum.
Nefes alamadı.
Ay çok özür diliyorum. İnanılmaz bir sahneye. Barut kokusu. Barut kokuyor yani. Böyle bir şey olamaz. Şu anda şarkı söylememe imkan yok. Yani çok özür diliyorum. Bir saniye biraz dinlenelim. Yani bir havalandırma falan açılırsa çünkü işimiz nefesle bildiğiniz gibi. <clears throat> Çok özür diliyorum. Yani bilmiyorum, hemen acil havalandırmalar açılırsa çok sevineceğim çünkü söyleyemeyeceğim yani kusura bakmayın. Bir 5 dakika lütfen müsaade edelim.
Sibel Can seyircilerinden müsaade istiyor ve sahnede ilk bulduğu sandalyeye adeta çöküyor. Yardımına annesi koştu. Ünlü şarkıcı bir süre sonra nihayet biraz toparlanıyor ve tekrar sahneye çıkıyor. Ne kadar profesyonel olduğunu da bir kez daha gösteriyor. Hiçbir şey olmamış gibi davranıyor ünlü sanatçı, hatta hayranlarıyla şakalaşıyor. Cep telefonlarına taktı.
Bak bütün cep telefonlarını alırım vallahi.
İspanyollara taş çıkardı.
Ünlü sanatçı sahnede yaşadığı zor anları hayranlarına belli etmemek için elinden geleni yapmıştı ama aslında korku içindeydi. Korktu.
Işıl ışıl şeyler çok da hoş görünüyor. Herkes tabii ki istiyor ama böyle kapalı alanlarda son derece tehlikeli. Bunu ilk defa bugün birebir yaşadım. Nefes alamadım sahnede. Yani hala şu anda barut kokusu burama yerleşti. Nefes alamıyordum. Yani buram ve buram bitti. İlk defa sahnede ara vermek zorunda kaldım.
Öleceğini düşündü.
Nefes almak dünyanın en önemli şey. Bunu bir kez daha anladım ve şükrediyorum tabii. Çok kötü bir olaydı benim için.
Peki o anda neler hissettiniz? Korktunuz mu?
Ya öleceğim zannettim.
Doktora gidecek.
Ve hiçbir konserimi açık hava konserlerinin dışında böyle bir şeyi kesinlikle kabul etmeyeceğim. Çok tehlikeli. Ara vermek de istemezdim ama şarkı söylememe imkan yoktu. Elimden geldiği kadar ilk birkaç şarkıda gerçekten çok zorlandım. Belli etmemeye çalıştım. Vokalist arkadaşlarım sağ olsun, onlar biraz yardımcı oldular müzisyen arkadaşlarımla birlikte. <clears throat> Daha sonra Allah'ın da yardımıyla işte bol bol su içerek aralarda temizlemeye çalıştım ama hala boğazımda kaldı. Yarın ilk işim doktoruma gideceğim.
Nazar değil.
Nazar mı diyelim? Bence tedbirsizlik, dikkatsizlik. <laughs> Yani gözlerim mavi olduğu için bana o kadar nazar değmiyor.
Peki nazara inanır mısınız?
Sibel Can nazar değil dikkatsizlik diyor ama dansını izleyen nazar değdirmesin de ne yapsın Sibel? Ne olur ne olmaz sen mavi gözlerine güvenme, bir de nazar boncuğu al kendine.
İspanyol dansları yapmaya çalıştım konserimde. Allah'tan çok fazla etkilenmedim. İyi geçti.
Evet efendim Semra Hanım, bu VTR ile ilgili yorumlarınız var mı?
Sibel Can'a önce geçmiş olsun diyorum. Biraz daha dikkatli davransın. Ama kızım bu dikkatli davranışlarını biraz da saçına başına göster. Ne o Özcan Tekgül saçı? Hani bizim zamanlarımızın? Allah aşkına şu saçına biraz güzellik kat.
Vallahi şimdi Semra Hanım, Özcan Tekgül
Lütfen demode. Demode olduğunu kabul et. Saçın kırmızı kart. Ha, güzelliğine gelince çok güzelsin. Bebek gibisin. Ama İspanyol dansı yaptım diyorsun. Bu da yanlış evladım.
Olduğu gibi iki mesleği bir arada götürüyorsun. Biri bir evvelki mesleğin dansözlük, ikincisi sanatçılık. Maşallah ikisi de dört dörtlük, ikisi de yakışıyor. Yermiyorum, yanlış anlamayasın. Yermiyorum. İkisi de yakışıyor ama İspanyollukla alakası yok.
Semra Hanım.
Zayıflamışsın, geçen haftadan beri bayağı güzel kilo vermişsin. Daha da zayıfla. Hakikaten ama tutup da kendini Hülya Avşar'la kıyaslama. O 42 yaşında olmasına rağmen senden daha sütun gibi. Göz görünce doğruları söylemek gerek. Ne yapalım evladım, ben de buyum işte. Yorum böyle.